Hocam ben büyük abdestimi hayli ağrılı yapıyorum. Ben acaba basurum mu var, işte hemoroid miyim, nedir durum? Şimdi dışkılamayı ağrılı yapmak veya ağrılı dışkılamanın olması hemoroidden tabii ki olabilir ama tek sebep asla hemoroid değildir. Makat çatlakları, makatta darlıkların olması, anismus dediğimiz makatta gevşeme kusuru veya aşırı sıkma, makatta sarkma olması, rektosel dediğimiz bağırsakta fıtıklaşma, iltihabi bağırsak hastalıkları, makatta tümörler, polipler, bunların hepsi ağrılı dışkılamaya sebep olabilir. Öncelikle altta yatan sebep nedir? Bir araştırmaya, bir kamerayla incelemeye ki buna kolonoskopi diyoruz. Bundan başlanır. Dışkılama filmi, yani dışkılama M R'ı çekeriz. Ee, anal manometri dediğimiz makat kaslarının basınçlarını ölçeriz. Yani bu tür detaylı bazı analiz veya tetkiklerle olayın kökenine inip asıl sorunun ne olduğunu buluruz. Ve burada asıl sorunun ne olduğunu bilmeden o şekilde rahatlamayı sağlayabilmek mümkün değildir. Yani o ağrının yok edilmesi mümkün değildir. Ne zaman ki asıl sorun bulunur ve asıl sorun tedavi edilir, o şekilde bu ağrı devre dışı kalır. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. iki bin on iki yılından beri sadece kabızlık, dışkılama zorluğu ve makat hastalıklarının ameliyatsız ve ameliyatlı tedavilerini yapan ekibimizden yardım almak isterseniz bizi arayabilirsiniz.